Bestemsu Özdemir, bir süredir aşk yaşadığı sevgilisi Serkan Mehmet Durdu'dan evlilik teklifi aldı. Özdemir, sevgilisinin önünde diz çöküp kendisine tek taş uzattığı o anları, "Evet dedim" notuyla yayınladı. Bir süredir küs olan Nilgün Belgün ile Bekir Aksoy, dün akşam Kıbrıs'ta pişti oldu. Rol aldıkları bir tiyatro oyunu sonrası araları bozulan ikiliden Aksoy, konunun hatırlatılması üzerine, "Mesleki olarak bir oyun oynadık, ondan sonra oyunumuz bitti. Bir araya gelmek istememek gibi bir durum yok, profesyonel hayat çok farklı" yanıtını verdi. Ece Seçkin, pilot eşi Çağrı Terlemez ile havaalanında objektiflere yansıdı. 31 Aralık'ta eşinin uçuşu kendisinin de konseri olduğunu ifade eden Seçkin, "Bu durumdan şikayetçi değilim, özel günlerde ikimiz de çalıştığımız için birbirimizi öyle kabul ettik" dedi. Bade İşçil, 2022 yılına veda ederken talihsiz bir kaza geçirdi. Ünlü oyuncu, 2023'e girmeye saatler kala sağ ayağının sargılı halini sosyal medya hesabından yayınladı. İşçil, paylaştığı gönderiye, "2023, hazır mısın tatlım, endişelenmeyin, 2022 nazar boncuğu taktı gitmeden, geçti sayılır" ifadelerini not düştü. Takipçileri oyuncuya, geçmiş olsun, mesajları yağdırdı. Mehmet Dinçerler ile evli olduğu dönemde sahne kıyafetlerinde dekolteyi azaltan Hadise, boşanmanın ardından cesur kıyafetlerine geri döndü. Sahne öncesi ayna karşısına geçen Hadise göğüs dekoltesiyle ağızları açık bıraktı.
Bu bahçenin hali ne?
Vallahi Bam Bam sağ olsun. Ben yapıyorum, Bam Bam dağıtıyor.
Ne yapacaksın? Getir traktörü. <laughs> Hey! Hey hey! Bianca! Ah gel. Ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Kızım. Kızım. Bianca. Ah. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen? Seni merak ediyorlar. Bak soruyorlar. Tohma.
Efendim.
Buraya böyle cam yaptırsak.
Evet, ben burayı böyle camla kapatmak istiyorum.
Bak şuraları da kapatsak.
Evet, kenarları da camla.
Bence sadece bu bölümü kapatsak.
Şu yanla hava gelmeyecek şekilde, yani şu kısım şöyle.
Evet.
Sanki burası havuzmuş gibi böyle kapatmak istiyorum camla.
Çünkü seni içeri alamıyorum ben yani.
Evet.
<laughs> Herkese teşekkür etmişim de Tohma'ya etmemişim. Kırmızı güzel güller için ama en önemlisi varlığı için. Teşekkür ederim Tohma. <laughs>
Artık müsaadenizle ben yatıyorum. Sabah haftanızın mükemmel geçmesi adına motivasyon konuşmamla burada olacağım. Belki arkasından bulursam yine ruhunuza dokunacak bir fıkrayla kapatırım. Sizi seviyorum. İyi geceler.
2023 ilk gün özeti geliyor. Can'da kahvaltı ettim. Oradan çıktım, kliniğe gittim. Veteriner kliniğine. Asistanlık yaptım bilirsiniz. Sonra poligona gittim. Demeye devam edecek miyim? Poligona gittik oradan. Oradan yemek yedik. Suadiye'de. Şimdi eve dönüyorum. Bok gibi bir trafik var. Tam anlamıyla bok gibi. Niye? Dün herkes yeterince içip sıçmadı mı yani? Bu mu yani? Ve yılın ilk tespiti geldi. Dudak yemek bulaşıcı. Düşündüm. Bana aladan bulaştı ve şimdi birçoğunuz farkında olmadan dudak yemeye başlayacaksınız. Ne diyor diye bu bakmayın. Görürsünüz. Evet, yeni yılın ilk problemiyle başlıyorum. Ben bu dudak yeme işini nasıl bırakacağım? Yani aralıksız dudağımı koparıyorum ve galiba bundan zevk alıyorum, bir fikrim yok. Ama hiç güzel bir görüntü değil. Dudağım hep yara.
Ayrılıklar gitmiş gibi yap videoyu. <laughs> Sabahları.
Dünkü ayakkabıyı soranlar için şöyle ki Zara ama şurası zaten taşsız geldi. Paketlerken falan muhtemelen düştü. Çünkü çok fazla dökülüyor. Aklınızda olsun alacaksanız. Uyarı!
Bakın bu haftaki menü bu. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği. Size de fikir vermesi açısından yine paylaşmak istedim. Böyle. Girdim artık daha sağlıklı beslenip fit olmak istiyorum. <laughs> Ondan dolayı da burayı anlaştım. Yemeklerini çok saran olmuş. Vallahi çok lezzetli. Çok beğendim.
Anneanne hakikaten nasıl yaptın valizini? Koparmışlar, kopar.
Evet vallahi Türk Hava Yolları bir anneme valiz borçlu.
Evet.
Nasıl kopmuş bu kadar? Yuh.
Evet ya, güzel mi? Ben inşallah beğenirsiniz. Ben bir tabak yedim. Burcu biraz çok olmuş ama beğenirsin inşallah ya.
Sen yaparsın da ben beğenmez miyim?
Ya kurban olurum ya. Bakar mısınız ya? Bayağı çok ha.
Sen güzel olmamış.
Ha işte gelen geçen yiyor. Ben de <laughs> aşevi.
Peki sen okula nasıl gidiyorsun?
Arabayla.
Arabayı kim kullanıyor?
He?
Arabayı kim kullanıyor?
Gazla gidiyor. Kim? Arabayı kim sürüyor peki Hiracı?
Tekerlekler.
Günaydın Eliz. Terliklerin çok güzel. Bakabilir miyim? Muhteşem. Gerçekten. <laughs> Sen süslü mü olacaksın? Gel tut elimi. Süslü mü olacaksın? Aferin benim kızıma. <laughs> Ay ay ay. Tokana bakayım, tokana. Çok güzelsin gerçekten. Nereye bakacağım?
Kaç para verdim buna sorması ayıptır? Bilinemiyor, anladım. Oğlunun da ismini yazdırmış. Hadi yürü git selametle. Hadi canım. Hadi çüz. Sessiz de ha. <laughs> İnşallah.
Melis! Kesiyorum. Gel.
Sen salla, ben kendim sallamak istiyorum.
Sen büyüdüğünde mavi salıncağa mı biniyorsun artık?
Çünkü ona sığmıyorum.
<laughs> Öyle mi? Nereye gidiyoruz?
Parka.
Parka mı gidiyoruz? Şöyle yürü bir kombinle bakayım. Sen mi yaptın kombinini? Ela'ya bakalım mı uyumuş mu diye.
Evet.
Oy, uyumaya çalışıyor anneciğim. Yazık ya.
Yazık ya.
Değil mi?
Uyusun ya. Yazık değil mi? Uyusun.
Evet. Çok uykusu gelmiş.
Evet.